كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği iki haslet. Sevdiği iki haslet ne demek? Eğer bir kul bunları yaparsa Allah Celle Celaluhu o kulunu da seviyor. Yani bunları yapan kişi Allah seviyor. Celle Celaluhu. Bir, cömertlik. Arkadaşlar bu cömertlik çok acayip bir şey ya. Ya cennete herkesten önce cömert girecek. Herkesten. Bak herkesten diyorum. Niye? Şehitten önce kim girecek? Alim girecek. Alimden önce kim girecek? Cömert girecek. Nasıl oluyor bu iş? Şehide şehitliğin sevabını kim öğretti? Alim öğretti. Peki alime okuması için mesela bak biz bazen işte hafızlara yardım etmeye çalışıyoruz, medreselere, talebelere bir şey yollamaya çalışıyoruz. Niye? Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte bizim desteklerimizle onlar okuyor, sizin desteklerinizle onlar hoca oluyor, alim oluyor. İş nereye döndü? Cömerte döndü. Sen Allah için biri hafız olsun, biri hoca olsun, insanlara ilim öğretsin için bir şeyler yaparsan şehidin de alimin de önüne geçiyorsun. Cömertlik çok acayip bir şey. Çok acayip bir şey. Elinizden geldikçe yapın arkadaşlar. Gerçekten bak. Çok basit bir örnek. Ya 10 lira var cebinde. 7,5'unu ver. İşte bu cömert. Bu cömert bu. Ama şöyle yapacaksın. Hesabını yapacaksın. Şimdi ben bu 7,5'u vereceğim ama o kadar da şey değil. Yani körü körüne ver ben açlıktan öleyim öyle bir şey yok. O buna izin yok. Kendi iaşeni işte ekmek paranı, su paranı her neyse işte bütün giderlerini hesaplayacaksın misal diyorum. 2,5 beni kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Ben bu 7,5'u veriyorum. Hiç merak etme. Melekler dua ediyor. Melekler dua ediyor. Ya Rabbi buna 10 katını ver. Ben bunu bir kere yaptım elhamdülillah eski zamanda. Aynı gün 10 katı cebime para girdi. Aynı gün 10 katı. Abartmıyorum size yani. Geliyor. Çünkü hadis var. Hadise yakin etmek lazım. Melekler dua ediyor. Ya Rabbi bu kuluna bu verdiği paranın 10 katını iade et. Öyle ama sağlam niyetle ben bunu veriyorum. Allah için veriyorum ya. Gitsin kardeşim. Nasılsa bunu Rabbim bana geri verecek. Bu kafayla. Yani 10 katı gelsin de niyetiyle dağıtmayın. Öyle olmaz öyle. Bir 10 katı gelsin ben herkese para dağıtayım. Bu kafayla olmaz, haberiniz olsun yani. Ne dedik? Bir cömertlik. İki maddi manevi fedakarlık.
Sahabiler mal, can, vakit feda etti. Sahabeler o yüzden sahabe oldu. Onlar bu din için can verdi, mal verdi, vakit verdi, çocuk verdi, eşini, her şeyini bıraktı gitti. Niye? Din yayılsın için. Bizim gibi oturduğumuz yerde ya şimdi sohbete gideceğiz de hanımın canı sıkılıyor evde. Şimdi beraber MasterChef vardı, beraber izleyecektik, söz de verdik. Çocuklarla Lego yapacaktık. Ulan Lego'yu başka zaman yap, Allah Allah. Sana Lego yapma diyen mi var? Lego'nu da başka zaman yap. Şimdi sen gel sohbete kardeşim, otur sohbette. Sohbetini dinle. Ondan sonra kardeşim bak, ondan sonra Allah Celle Celaluhu vakti nasıl genişletiyor. Evet. Ne dedik? Bir cömertlik, iki maddi manevi fedakarlık. Nerede geçiyor? Beyhaki. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Allah Allah. Hadise bak, hizaya gel ya. Hak Teala buyuruyor. Kim? Allah Celle Celaluhu. İki korku ile iki güvenmek bir araya gelmez. Şu iki korku yan yana bir araya gelmez. Bir, dünyada benden korkmayan kıyamette korkar. Ne demek dünyada benden korkmayan? Dünyada Allah'tan korkmayan demek günahlara dalan demek. Evet. Dünyada Allah'tan korkmayan demek içki içen, kumar oynayan, uyuşturucu kullanan, zina eden, harama bakan, namahreme bakan, küfür eden, söven, saydıran, insanlara zarar veren, insanlara eziyet eden, insanları ne bileyim işte aklınıza gelen bütün kötülükler. Bunları yapan insan Allah'tan korkmuyor. Niye? Ya ben bunu yaparım ama Allah'a nasıl hesap vereceğim ya der. Çok basit bir örnek değil mi arkadaşlar? Çok basit bir örnek. Dünyada benden korkmayan kıyamette korkacak. Ama öyle böyle korku değil. Tabiri caizse hani bir laf var ya hani adam utancından girecek delik bulamadı yani. Yer yarılsa da yerin dibine girsem de bir tabir var ya, biliyorsunuz değil mi kardeşler bunu? Herkesin başına gelmiştir bu. Bir utanç, bir sıkılma. Ya ulan nasıl oldu bu iş ya? Allah Allah lan yer yarılsa da içine girsem de şu ahvale gelmeseydim. Çok insan bunu diyor. İşte dünyada günahlara da tövbe etmezse. Tövbe çok önemli arkadaşlar. Tövbe et-taibu minezzemmike men la zembele. Unutmayın bu hadisi. Ne dedi? Dünyada benden korkmayan kıyamette korkacak.
Hadisin devamı. Dünyada benden korkan kıyamette korkularından emin olur. Ne demek korkularından emin olur? Allah'tan korkan kıyametten korkar. Ne demek? Ben Rabbime nasıl hesap vereceğim diye korku olur. Çünkü sahabelerin hepsi o korkudaydı. Ne dedi Hazreti Ebubekir? Keşke bir koç olsaydım. Beni kesseler, yeselerdi. Beni dağıtsalar da Rabbimin huzuruna çıkıp hesap vermeseydim. Ne dedi Hazreti Ömer? Keşke bir kuş olsaydım. Beni avlasalardı, beni yeselerdi, beni pişirseler de Rabbimin huzuruna çıkıp ne hesap vereceğim? Ne dedi Hazreti Ayşe validemiz? Keşke bir ağaç olsaydım, beni kesselerdi, beni kalem yapsalardı, beni kül etselerdi. Ben Rabbimin huzuruna çıkıp hesap vermeseydim. Ne diyor Hazreti Meryem? Keşke kitaplar Meryem diye birini yazmasaydı. Niye? Hesaptan korkuyoruz diyorlar. İşte bunlar. Gerçek korku sahibi bunlar. Asıl korkmamız gereken mevzu bu. İşte kıyamet korkusu olan insan dünyada Allah'tan korkar. Men khafallah khâfe minhu kulli şey. Hadis-i şerif. Men khafallah. Kim Allah'tan korkarsa. Men khafallah. Kim Allah'tan korkarsa khâfe minhu kulli şeyin. Her şey ondan korkar. Acayip bir hadis ha. Bir insan Allah'tan hakikaten korkuyorsa bütün herkes ondan korkar. Ne demek biliyor musunuz? Onun heybetinden, ondan çekinir. Korku bu. Hazreti Ömer. Ya Bizans'tan elçi geldi ya. Dedi Ömer nerede? İhtiyar bir nene yürü dedi, boş konuşma dedi. Ne konu? Bizans elçisi ya. Şu andaki Amerika'nın Dışişleri Bakanı. Düşün yani. Ya şimdi dedi ki yürü git lan diyor. Hadi şurada oturuyordu ne bileyim git bak orayı bir yere. Bakıyor nerede hani? Ya şu zamanın Cumhurbaşkanı soruyor işte de. Git diyor şurada belki de hurmalıkta bir ağacın altında yatıyordur. Gidiyor Hazreti Ömer horluyor. Horluyor ama yaklaşamıyor, titriyor. La diyor bu horlarken ben böyle titriyorum. Uyansa nereye kaçacağım? Nereden geliyor bu? Hazreti Ömer diyor ki bu diyor yamalıklı cübbenin diyor heybeti değil. Bu İslam'ın heybeti diyor. Allah Celle Celaluhu'dan korkunun heybeti. Men khafallah khâfe minhu kulli şeyin. Kim Allah'tan korkarsa her şey ondan korkar. Ona saygı gösterir. Evet. Abdullah bin Ömer olması lazım. Baktı Medine'nin girişinde bir kalabalık var. Dedi ne oluyor? Yolda dedi aslan kapatmış. Dedi çıkın şuradan dedi. İndi atından aşağı. Aslanın yanına gitti. Kulağını büktü. Ensesine şaplığa koydu. Çık dedi Müslümanların yolundan. Aslan kuyruğunu bacağının arasına sıkıştırdı. Çıktı gitti. Ve bunlar yaşanmış şeyler. Allah Allah. Allah dostları aslana biniyordu. Aslana. Aslana biniyordu. Yılana da kamçı yapıyordu Allah dostları.
Daniel Aleyhisselam biliyorsun hikayesini, aslanların arasına attılar. Başka Allah dostlarından biri aç aslanların arasına attılar. Allah Allah, neler neler aslanlar geliyor, sürünüyor, ziyaret ediyor. Ziyaret ediyor evliyayı. Diyor ki ya diyor acaba salyası abdestime mani oldu mu? Bizimki komple gusül gider yani komple. Abdest mabdest gusül de gider bizim komple. Öyle. Ölüm anında öyle olur arkadaşlar. Korkudan gusül de gidiyor yani. İnsanın gusül almasının sebebi o. Korkudan insan öleceği zaman abdesti bırak komple gidiyorsun yani. İşte nasıl oluyor bu işler? Bu adamlar nasıl bu hale geliyor? Men khafallah khafe minhu kulli şey. Her şey. Türkçe'de şey var ya şey. Arapçadan geliyor. Her şey ondan korkar. Unutmayın bunları. Biz bugün sivrisinek, Allah ya Rabbi atom bombası getir. Evde sivrisinek var. Lan ne olacak mübarek adam, bir dur ya. Böcek var, aman ya Rabbi. Fare geçti. Sanki ejderha geçmiş kardeşim. Utanmaza bazuka atacak böceğe ya. Fare geçse alo itfaiye ara bilmem neler neler, aman ya Rabbi. Kadın koltuğun üstüne çıkmış, adam avizeden Spiderman. Ne oluyor kardeşim? Fare ya ne korkuyorsun? Zaten o senden korkuyor. O senden korkuyor. Gidi hey. Müslümanların ahvaline bak. Rabbim Celle Celaluhu bizi bu meselelerden korkanlardan eylesin. Amin. Eğer biz bu meseleden korkmazsak başımız belada. Evet. Eğer biz bu mesele yüzünden korkmazsak cidden başımız belada. Haberiniz olsun. Unutmayın. Allah'tan korkacağız. Allah'tan korkmaktan maksat şu. Günah işlemeyeceğiz. Bu kadar basit. Ben Rabbime ne hesap vereceğim? İş yerinde sana patron dedi ki bu bardağı kırarsan bittin sen. Peki bu bardağı kırar mısın sen? Kıramazsın, korkudan patron beni kardeşim kovar, döver, söver, bir şey yapar. E peki Allah'tan korkmuyor musun be sen be kardeşim ya? Her şey yapıyorsun be. Günah var, haram var. İçki, zina, kumar, uyuşturucu ne ararsan var. Batmışsın ya. Bataklıktasın be kardeşim. Çırpınıyorsun da. Bataklıkta insan çırpındıkça daha çok batar. Ne beladır ya. Rabbim bize Hazreti Ömer'in cesaretini nasip eylesin. Amin.